Cübbeli Ahmet Hoca C N N Türk programından döndükten sonra saat sıfır iki elli yedi itibariyle Salâtü'l-Fâtih kitabının Arapça kısmının tashihlerini yapıyor. Sabah da inşallah Mahmud Efendi Hazretlerimizin Kur'ân-ı Azim ve Soru Edatlı Kelime Manası kitabının altıncı ve son cildine tefsir ekibiyle birlikte çalışacak. O işine bakıyor, herkes işine baksın. Nitekim geçenlerde Hasan Efendi hocamız Mahdumu Abdullah Kılıç Hoca Efendi'ye bir şey mi söyleyeceksin, niye öyle baktın diye sormuş. O da hayır babacığım siz baktınız diye baktım. Siz mi bir şey buyuracaktınız diye cevap vermiş. Bunun üzerine Hasan Efendi hocamız bir şey mi bekliyorlar diye sormuş. O da hayır bir şey beklemiyorlar deyince Hasan Efendi Hazretleri hilafet mi bekliyorlar, herkes işine baksın buyurmuş. Artık bundan sonra parolamız bu olsun. Herkes işine baksın.